Evet, hepinize selamlar. Ben Hasan Hocanız. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Keyifler yerindedir. Son durumlarınızı hemen şöyle yorum kısmında bir gelin bakalım, neler yapıyorsunuz? Keyifler yerinde mi? Motivasyonunuz nasıl? Yani şöyle bir yorum kısmına öttürün arkadaşlar. Doldurun yorum kısmını. Biliyorsunuz ki L G S iki bin yirmi bir sürecini biz çoktan atlattık ama istatistikleri bizim için iki bin yirmi birin nasıl, iki bin yirmi ikinin nasıl olacağını ve e, puan dilimleri nasıl olacak biraz onlardan bahsedecek aslında iki bin yirmi birin istatistikleri. Şimdi biz birazcık bunu inceleyeceğiz ve diyeceğiz ki iki bin yirmi bir bu şekilde geçmiş, iki bin yirmi iki de bu şekilde geçebilir, zorlukları bu olabilir. Bunların hepsini analiz edeceğiz çünkü bununla ilgili e, fikirler edinmek istiyorsunuz. Kafanızdaki soru işaretleri bu şekilde gidermek istiyoruz. Dediğimiz gibi arkadaşlar size her yönden destek olmaya çalışıyoruz. Ne bileyim, motivasyon çekiyoruz, sorular çözüyoruz, işte konular anlatıyoruz, pomodorolar yapıyoruz, bilgi yarışmaları falan. Bunları bir türlü yani L G S'nin sonuna kadar yapmaya çalışacağız. Elimizden geldiğince vakit bulduğumuz kadarıyla. Tabii ki L G S sonrası da bizim için önemli olacaktır. Tercihler kısmı olacaktır. Tercihler sonrası kısım olacaktır. L G S sonrası kısımlar olacaktır. Değerlendirmeler olacaktır. Çok fazla işimiz var aslında. Bunların hepsini tek tek konuşacağız. Şimdi iki bin yirmi bir Ortaöğretim Kurumlarına ilişkin merkezi sınav istatistiklerine bakıyoruz arkadaşlar. Evet, öncelikle sınav kapsamından bir bahsedelim. Bununla ilgili belki bilgisi olmayanlar vardır hala ki onun için biraz üzgün oluyoruz tabii ki. Şimdi Türkçemiz yirmi soru, on soru, on soru, on soru, yirmi, yirmi ve buradaki puan dilimleri de var arkadaşlar. Süreler de var. Sıkıntı yok. Önceliğimiz tabii ki bizim için ne olacaktır? Matematik, fen bilimleri ve Türkçe kısmı olacaktır. Ve bunları bir analiz edelim ya. Bunlar yani hangisi daha zor gelmiş ve hangi şeyde konuda zorlanmışlar? Hangi matematik kısmında hangi kısımlarda zorlanmışlar? Bunların hepsini tek tek inceleyelim istiyorum. Hadi bakalım. Şimdi arkadaşlar burada da puan hesaplama kısmı var. Çok ayrıntılı ama çok önemli değil. Ee, şöyle ağırlıkları göstermek istiyorum. Mesela Türkçenin kat sayısı ağırlığı dört. Gerçekten önemli. Matematik dört. Fen bilimleri dört. Bunları zaten biliyorsunuz her daim söylüyoruz. Şimdi bakın diyorum ya, Milli Eğitim Bakanlığı bize şey veriyor. Ek puan veriyor. Bak şuradaki yüz puanı biz ne yapıyor? Ek olarak veriyor. Aslında burası bizim sınavdan aldığımız arkadaşlar puanlar. O yüzden yüz puan verecektir sizlere. Ee, yani aldığınız puanlar içerisinde bu zaten var. Onu çok, onu çok karıştırmayalım aslında. E, bunu çok soranlar oluyor. Hocam işte Milli Eğitim yüz puan veriyor mu veya puan veriyor mu ek puan diye. Burada bir yüz artıyı görebiliyoruz arkadaşlar. Yani onunla ilgili de ayrıntılı tek tek açıklamaya gerek yok diye düşünüyorum. Zaten sınava gireceksiniz. Aldığınız puanlar inşallah çok güzel olur. İstediğiniz puanlar alırsınız. Peki sınava kaç kişi katıldı? Normalde sınav başvurusu yapılan otomatik yapılıyordu biliyorsunuz ki bir nokta iki yüz kırk üç bin sekiz yüz otuz kişiye kayıt olmuş ama sınava katılan bir nokta sıfır otuz sekiz dört yüz doksan yani bir milyon otuz sekiz bin kişi falan sınava girmiş. Şimdi burada arkadaşlar analizlere baktığımızda diyor ki e, tablo işte görüldüğü gibi salgına karşı falan filan, yani e, yüzde seksen üç civarında öğrencilerin girdiği söyleniyor. Ortalama iki bin yirmi birde bir nokta iki yüz kırk üç bin sekiz yüz otuz tane ne varmış? sekizinci sınıf öğrencisi varmış. Aslında sayımız çok fazla ya. Yani bu öğrencileri bilmiyorum bir ka- kazanalım ya. Çok fazla öğrencimiz var ve bunların içerisinde birçok öğrenci maalesef kayboluyor, maalesef gidiyor, yok oluyor. Yani ellerinden tutamıyoruz, işte, e, yeteneklerini çıkartamıyoruz. Onların birçoğu maalesef gidiyor yani. Ben onlara çok üzülüyorum. E, İnşallah bununla ilgili çalışmalar artar, var arkadaşlar. Bilsemler falan açılıyor. E, bu da tabii ki yani biraz daha böyle bunlara dikkat edeceğiz. Evet, şimdi burada alt testlere göre doğru cevap sayısına ilişkin istatistikler var. Bir onları inceleyelim. Bunlar da çok önemlidir. Doğru cevap sayısı ortalaması. Türkçe dokuz virgül kırk bir. Bak sadece doğru cevap, net değil arkadaşlar. Doğru cevap sayısı. Yani, e, sınava girmiş bir milyon küsuratlı öğrencilerin yüzde, e, yani ortalaması dokuz virgül kırk bir ortalama. En yüksek ne görünüyorsunuz? Türkçe görüyorsunuz arkadaşlar. Yani genel yapı olarak biz analizlere yaptığımızda iki bin on sekiz, iki bin on dokuz ve iki bin yirmi bir kısmı, iki bin yirmi iki bin yirmi bir kısmında Türkçe genelde kolay soruyorlar. Yani yapılabilirliği yüksek oluyor. Zaten gördüğümüz analizlerde genelde bu oluyor. Bakın en düşüğünü göstermek istiyorum. Tabii ki de dört virgül yirmi ile matematik. Yani ortalama dört virgül yirmi netlerde. Değil de doğru sayısı bak bu. Netlere girsek Allah'a çıkamayız zaten. En zor matematik kısmı görülüyor. Fen bilimleri de Türkçenin arkasından geliyor arkadaşlar. Bakın genel yapı olarak Türkçe ve fen bilimlerini daha kolay yapıyorlar. Yapılabilirliği yüksek. O yüzden şanslısınız aslında. Fen ve Türkçe yaptığınızda o motivasyon yüksekliğiyle matematiğe girdiğiniz kısımda birçok şeyi halledebilirsiniz. İnşallah istediğiniz gibi geçecektir. Bu standart sapmalar var falan var. Bunlar genelde puanlar için kullanacaktır, kullanacaktır arkadaşlar. Ayrıca standart sapma nedir? Bununla ilgili videolar çekerim. Hiç sıkıntı yok. Şimdi gördüğünüz üzere ilk olarak sıralama yaptığımızda iki bin yirmi için, iki bin yirmi iki için de şunu söylüyorum arkadaşlar. Kesinlikle Türkçe ve fen bilimleri ortalamalarının üstünde olacaktır. Şimdi bu dokuz virgül kırk bir ve sekiz virgül sıfır dört ya, şöyle düşünün. Bu <clears throat> Türkçe, matematik ve fen bilimleri arasında arkadaşlar en iyileri, en kolayları. <clears throat> Çünkü bunların zaten yirmi tane sorusu olduğu için şu diğerlerine baktığımızda zaten en kolayın yani din kültürü ve ahlak bilgisi olduğunu düşünüyoruz. Neredeyse full'e yakın yapmış öğrenciler. Ve diğer kısma baktığımızda inkılap tarihi beş virgül yirmi üç ve yabancı dil dört virgül doksan üç, yani yüzde elli yabancı dil. Biraz daha inkılap yabancı dilden daha üstün çıkmış. Şu üç derste de en kolayını inkılap, din kültürü olarak soruyorlar. Ondan sonra inkılap olarak soruyorlar. Sonra da yabancı dil olarak soruyorlar. Aslında yabancı dili de yani İngilizce kısmında aslında kolay soruyorlar ama bizim, e, yabancı dil kısmında biraz sıkıntılarımız olduğu için biraz yanlışlarımız çok oluyor.
Şimdi Türkçe kısmında dokuz virgül kırk bir. Dediğimiz gibi yine aynı mantıkla Türkçe bu senede, e, bence kolay olacağını düşünüyorum. Çok zorlamayacak sizi. Fen bilimleri de aynı şekilde. Ama matematik yine, ama şu dört virgül yirmiye bence bunun artacağını düşünüyorum arkadaşlar. Bence bu beşlere kadar çıkacaktır. E, Fen bilimlerinin de artacağını ya bu dönem için iki bin yirmi iki, yirmi iki için, çünkü çalışanların sayısı var. Biraz daha hafif, biraz daha orta seviye, yani çok fazla zorlamayacaklarını düşünüyorum. Biraz daha güzel bir sınav olacağını düşünüyorum. Evet, diğer analizlere bir bakalım arkadaşlar. Diğer analizler bize ne söylüyor? Şimdi burayı bir incelediğimizde ortalama sınav güçlüğü var. Bak, ortalama soru güçlüğü var. Yani en zor sorular tabii ki de matematikten gelmiş arkadaşlar. En zor sorular matematik. Ondan sonra ne var? Ee, fen bilimleri kısmı gelmiş. Sonra Türkçe kısmı gelmiş. Bunlar zaten, bunları zaten bir şekilde iyi bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ayırt edicilik oranı tabii ki sıfır virgül otuz bir ile ayırt etmek demek şu. Ee, yani kolay ve öğrencileri ayırt etmek arkadaşlar. Yani ayırt etme kısmında sıfır virgül otuz bir kısmıyla yine matematik çekiyor liderliği. Ee, bakalım diğer analizler bizlere ne gösterecek? Bunları tek tek, yani bunları açıklamamı isterseniz arkadaşlar çok ayrıntılı bir analiz yapmamız gerekiyor. Bunun için çok da vakit yok. O da çok da önemli değil zaten bunların açıklanması. Evet, burada da kızlara ve yani cinsiyet, yine burada da bir cinsiyetçilik yapılmış aslında. Biz cinsiyetçiliğe karşılığız kardeşim. Yani erkekse erkek, kadınsa kadın yani, değil mi? Burada en başarılı olan Türkçe'de tabii ki de kızlar olmuş. Matematikte tabii ki erkekler olmuş ama kafa kafaya neredeyse. Fen bilimlerine bakıyoruz ki kızlar, İnkılap kızlar, de kızlar. Ne bu kızlar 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 ya. Erkekler hadi bastırın biraz daha üst, biraz daha böyle böyle yapın hadi. Yani analizleri böyle yan yana getirin arkadaşlar. Evet, ama genel yapı olarak maalesef kızlar erkeklere göre biraz daha çalışkan görünüyor. Ee, matematik kısmında ama erkeklerin biraz daha üstün olduğunu görebiliyoruz. Şimdi Türkçe kısmına baktığımızda şöyle Türkçe'ye bakıyoruz. Genelde Türkçe'de güzel yapanların sayısı çok. Şimdi yirmide yirmi yapanlar sıfır virgül seksen yedi kısmıymış. Ama genel yapı olarak analizlere baktığımızda bir doğru grafiği var. Yani normal bir dağılım var. Normal dağılım dediğimiz aynı yerde toplanmış, şuralarda toplanmış görüyorsunuz arkadaşlar ortalama kısmında. Normal bir dağılım yani. Türkçe'de çok sıkıntı olduğunu göstermiyor bu. Hemen aşağı bakalım. İnkılap tarihinde de hiç e, sıkıntı yok gösteriliyor. Çünkü on kısmında yani onda on yapanların sayısı çok fazla. E, dokuzda dokuz yapanların sayısı çok fazla. Yani ortalamanın üstünde diyebiliriz. Bu da normal dağılımın bir tık e, işte şeyleri falan vardır. Sola çarpık, sağa çarpık kısmı vardır. Sola çarpık olanlar daha başarılı oluyor. Yani sola çarpık olanlar şöyle oluyor arkadaşlar. Şöyle şöyle bir şey çıkıyor.
İstatistik çıkıyor. Genel yapı olarak da şu kısımda daha ağırlık olduğu için İnkılap tarihinde daha başarılı olunmuş diyebiliyoruz. Diyebiliyoruz. Mesela baktığımızda din kültürüne baktığımızda bu direkt sola çarpık. Yani direkt böyle soldan çarpmışlar burayı. Başarının zirvesi yani arkadaşlar. Baktığımızda şu kısımda muhteşem bir grafik var. İnşallah matematiği de bu grafiklerle görmek isteriz. Şimdi yabancı dil kısmına baktığımızda yabancı dilde çok iyi yapanlar var. Kötü yapanlar var. Orta seviye biraz sıkıntı. <laughs> Evet. onda on yapıyorlar. dokuzda dokuz yapıyorlar ama beş altı yedi kısmında biraz sıkıntı yaşanmış. O yüzden e, yine iki bin yirmi iki içerisinde de bu grafiklerin e, hemen hemen aynı olacağını düşünüyoruz arkadaşlar. Hemen bakalım. Muhteşem. İşte o geliyor. Gönlümüzün sultanı matematik geliyor. Arkadaşlar bu da sağ çarpıktır. Sağ çarpık olanlar da başarısız demektir aslında. Yani aslında e, matematikte biz başarısızız. Kardeşim bunu kabullen-, kabullenelim yani. Demek ki bu eğitim veremiyoruz. Yani adam akıllı çünkü bak sayısına bakacağız. Kaç kişi? Ya Allah aşkına bak şuraya baktığında, şuraya baktığında şuraya şuraya. Yani neredeyse yüzde yetmişi on, yüzde on, yüzde yirmi, yüzde otuz, yüzde kırk, kırk, elli, altmış, yüzde yetmişi bu kısımlarda. yüzde yetmiş, yüzde seksen kısmını düşünüyoruz. Bu çocuklar niye bu, bu şekilde? Yani biz mi öğretemiyoruz? Bizde mi sıkıntı var? Ki yüksek ihtimal bizde sıkıntı olacağını düşünüyorum. E çünkü yani yedi yüz binlerde, altı yüz binlerde öğrenciler üç yüz puan altında al-, alıyorlar. Mesela geçen sene dokuz yüz elli yedi bin kişi üç yüz puanın altında almıştı arkadaşlar. Bu sayılar muazzam sayılar. Bu sayılar çok, e, yani ciddi sayılar yani. Şimdi aşağı baktığımızda fen bilimleri de fena değil ama yine bir sağ çarpıklık var. Yani bunda da biraz böyle, e, ortalama kısmının biraz daha düş, yani düşürmüşüz. Normalde fen bilimleri şöyle olması gerekiyor. Şu tar-, şu şuralar ağırlıklı olması gerekiyor. Bu kısımlar biraz daha ağırlıklı olması gerekiyor. Ama iki bin yirmi iki için bence bu biraz daha artacak. Daha yapılabilirliği yüksek olacaktır. Daha iyi yapacaksınız. Ben size inanıyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya geldiğimizde merkezi sınav puan dağılımı var. Ahana geldik. Bak şimdi Allah aşkına arkadaşlar bak iki yüz doksan ile iki yüz doksan dokuz kısmı kısmına baktığımızda şu kısım bizim için çok değerli olacaktır. Bak şu kısım bizim için değerli olacaktır. Buraya baktığımızda öğrenci yüzdesi var. yüzde dokuz kısmı. yüzde dokuzu mesela ne yapmış? iki yüz ile iki yüz dokuz arasında almış. yüzde yedisi ne yapmış? yüz doksan ile yüz doksan dokuz arasında almış. Şimdi gelin analizleri yapalım. Şimdi şuraya baktığımızda arkadaşlar şurası bizim için önemli. yüzde altmış iki virgül on yedi, yüzde on virgül altmış dokuz. Toplamda yüzde yetmiş üç küsuratlı falan. Bizim kaç tane öğrencimiz vardı? bir nokta sıfır otuz dört bin değil mi küsuratlı? Biz bunun, e, biz bunun yüzde o, yüzde yetmiş üçünü alırsak kaç yapıyor? yedi yüz elli yedi bin küsuratlı falan yapıyor değil mi? Yanlış hesaplamadım. yedi yüz elli yedi bin oluyor. Büyük ihtimal yedi yüz elli bin. yedi yüz elli yedi bin öğrenci ortalama üç yüz puanın altında almış arkadaşlar. Şimdi ben şunu soruyorum. Tamam eyvallah biz ya öğrenciler hatalı çalışmıyorlar ama yedi yüz elli yedi bin kişi de mi çalışmıyor?
Yani bizde hiç mi sıkıntı yok? Bir kendimize bir bakalım ya. Ben öğretmen olarak söylüyorum. Yani e, eğitim kısmı için söylüyorum. Ya biz niye öğretemiyoruz bu çocuklara bunları? Ya üç yüz puan almak çok muhteşem bir şey değil ki. Çok büyük bir başarı değil ki arkadaşlar. Ama biz o başarıyı yakalayamıyoruz. yedi yüz elli yedi binden bahsediyoruz ya. yedi yüz elli yedi bin öğrenci. bir milyonda yedi yüz elli yedi bin öğrenci üç yüz altını alıyor. Hadi bak şey olsa ya böyle üç yüz elli dört yüz kısmında olsa eyvallah derim. Tamam, okey. Okey. Ama buraya kadar ya bu sayı çok fazla ya. yedi yüz elli yedi bin arkadaşlar. yedi yüz elli yedi bin kişi. Muazzam sayı. Bilmiyorum, inşallah iki bin yirmi ikide bu sayı biraz daha artacağını, az, azalacağını düşünüyorum. Ee, azalırsa tabii ki e, fena olmaz. Daha iyi olacaktır. Çünkü bu da sizin motivasyonunuzu artıyor. Bakın şu da var. Mesela üç yüz elli dört yüz puan aldı, tamam belki bir yere yerleşemedim veya sıkıntı oldu, istedim bir liseye gidemedim ama şunu diyorsun, lan ben dört yüz puan almışım diyorsun. Seviyeni belirliyorsun. Ama çocuk üç yüz puan alamamış diyorsun, diyor ki ulan ben o kadar çalıştım, o kadar okula gittim, o kadar senemi verdim, nasıl üç yüz puan alamıyorum diyor. Kendince de bence haklı. Evet arkadaşlar, iki bin yirmi bir istatistikleri de bu şekildeydi. İnşallah iki bin yirmi iki istatistiklerini beraber değerlendireceğiz. Sizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.